Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Başkan Vekili Latif Karadağ'la birlikte gece aşırı yağan kar yağışı sonrası çalışmaları yerinde kontrol etti.
Yok. Özellikle çok yoğun bir yağmur oldu. Sokaklarda, ağaçlarda, dallardan dolayı kırılan ağaçlar, kökler var. Şu anda an itibariyle de park bahçelerin bütün ekipleri sahadalar. Hem kırılan dalları toplama, hem yolun trafiğe açılması hem de yaya hareketi başlayacak. Dolayısıyla ana yollarda, kaldırımlarda kürekli, kazma kürekli piyade ekiplerimiz çalışıyorlar. Şu an trafikle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Dediğim gibi gece boyu saat 1'den bu yana devam ediyor yağış. Ama ilk andan bu yana robotlarımız devam etti. Graderlerimiz, receiver'lerimiz devam etti.
Büyükşehir Belediyesi'nin kentte etkili olan kar yağışının olumsuz etkilerini en aza indirmek için kurduğu ekibin çalışmalarını yerinde inceleyen Şahin, sabah saatlerinde işlerine giden vatandaşlara selam verdi.
Bu yana robotlarımız devam etti. Graderlerimiz, receiver'lerimiz devam etti.
Kıymetli hemşehrilerim, beklediğimiz, özlediğimiz, bizim için çok kıymetli olan karımız yağdı. Rabbime şükürler olsun. Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak başkan yardımcılarımızın ve teknik ekibimizin başkanlığında zaten buna hazırlıklıydık. Büyük bir planlama yaptık. İki merkez ilçemizde de Şahin Bey, Şamil'le de büyük bir koordinasyon sağlandı. Yalnızca Gaziantep Büyükşehir'in yüzlerce aracı, binlerce arkadaşlarımız saha hakimiyetini sağladı. Şu anda ana güzergahlarımızda hiçbir sorun yok. Kapalı köy yollarımızla ilgili de iş makinelerimiz, şu an greyderlerimiz köylerimizin köy yollarına geçti. Benim hemşehrilerimden istirhamım şudur. Lütfen kış lastiklerini taksınlar. Kış lastikleri takmayan özellikle arabalar kendileri açısından büyük bir sorun yaşıyorlar. Yolu tıkadığı zaman da büyük bir kuyruklanma oluyor ve yolun yapılan bütün çalışmaların zorlanması neden oluyor. Biz büyükşehir olarak, teknik olarak görevimizin başındayız ve beklediğimiz yağın, karın gelmesinden de büyük bir mutluluk duyuyoruz. Onlardan da tek istirhamımız lütfen kış lastiklerini kontrol etsinler ve taksınlar.